Merhaba arkadaşlar. Şekilde bir ahşap blok eksen olarak 30 kN'luk bir bası kuvvetinin etkisinde. Enine kesit boyutları 75 mm 200 mm. Burada tabana göre 40 derece açı altında bulunan bu ahşabın lifinin üzerindeki işte normal gerilmeyle bir de bu lif yüzeyine çakışık olan kayma gerilmesi ne kadar diye soruluyor. Ayrıca bizden bulunduğumuz bu gerilmeleri işte Mohr Gerilme Çemberi üzerinde gösterilmesi isteniyor. Şimdi bu problemi çözebilmek için tek eksen gerilme halindeki herhangi bir teta açısı altındaki düzlemdeki gerilmeler nasıl hesaplanır? Bununla ilgili elde edilen formülleri size bir hatırlatalım. Evet, teoride biz şöyle formülleri elde etmiştik. Şöyle bir gerilme elemanımız olsun. X ekseni doğrultusunda sigma x gerilmesine maruz olsun bu parçamız. Şöyle. Şimdi şu sigma x'in etki ettiği şu yan yüzey itibaren saat ve ters yönünde şu teta açısı altındaki düzlemdeki gerilmelerimiz. Şu bizim normal eksenimiz. Şu bizim sigma teta. Normal eksen üzerindeki normal gerilmemiz. Yüzeye çakışık olan gerilmede tau dediğimiz kayma gerilmesi tau teta diyelim burada. Biz bunu şöyle elde etmiştik. Şimdi burada şu gerilme elemanının şu kısmının kuvvet dengesini inceleyerek açıya bağlı bu eğik düzlem üzerindeki gerilmeleri şöyle ifade etmiştik. Şimdi onları bir yazalım. Evet. Şimdi sigma teta eşittir sigma x çarpı kosinüs kare teta. Veya biz bunu şöyle yazabiliyorduk. İki kat açı formülü şeklinde. Yani çünkü kosinüs kare teta biliyorsunuz 1 artı kosinüs 2 teta bölü 2'dir. Dolayısıyla sigma x bölü 2 1 artı kosinüs 2 teta bölü 2 şeklinde bunu yazabiliriz. Ama ben şu birinci kısımda şu form kısmı kullanacağım hesaplamalarda. Diğerini de kullanabilirsiniz tabii ki. Tau teta eksi sigma x çarpı sinüs teta kosinüs teta. Burada tabii sinüs 2 teta biliyorsunuz 2 sinüs teta kosinüs teta'dır. Dolayısıyla biz bunu şöyle yazabiliriz. Eksi sigma x bölü 2 sinüs 2 teta şeklinde de bunu böyle yazabiliriz. Ben yine söylediğim gibi şu birinci kısımlarını kullanacağım hesaplamalarda. Burada açıya ve gerilmenin yönüne dikkat edeceğiz. Bu çok önemli. Yani şöyle söyleyelim size. Şimdi teoride biz bu formülü elde ederken şu sigma x çekiyken biz bunu elde ettik. Yani pozitifken. Yani gerilmeler bazen yüzey sıkışacak şekilde olur. Bizim buradaki problemimiz olduğu gibi. O zaman negatif değerli olur. Formülü o zaman negatif olarak sayısı olarak değerini yerine yazarız. Açı hangi açı? Pozitif olan açı. Şu sigma x'in bulunduğu yüzey itibariyle saat ve teğet yönünde şu eğik düzleme giderken taranan açı saat ve teğet yönünde olan açı pozitiftir. Veya Şöyle diyebiliriz. Burada bizim şu x eksenimiz biliyorsunuz. Bu x ekseni ve bu x ekseni bizim gerilmenin bulunduğu eksendir. Gerilmenin bulunduğu eksenden gerilmeleri hesaplayacağımız eğik yüzeyin normaline giderken şu taranan açı bizim pozitif açımızdır. Yani bu saatliğin tersinde olan bir açıdır. Dolayısıyla bu pozitif değeridir. Eğer gerilmenin bulunduğu eksenin itibaren yüzeyin normaline giderken taranan açı yön olarak eğer saat ile yönünde olursa o zaman bu negatif açıdır. Dolayısıyla sayısal değeri yeni yazarki formülde eksi olarak yerine yazacağız. Bunlara dikkat edelim. Evet, şimdi problemimize dönelim. Şimdi burada bizim şu AB doğrultusu, bizim burada buna lifin bu doğrultusu. Burada böyle yine buna paralel böyle yine başka lifler de var. Bu durumda bizden istenen şu lif üzerindeki yüzey dik olan şu normal gerilmeyle. Bu bizim normal eksenimiz şu. Bu yüzey, bu normal eksen üzerindeki gerilmemiz sigma. Bu yüzey çakışık olan gerilmemize kayma gerilmesi. Bu kayma gerilmesi bu ahşabın yüzeylerini birbirine göre hareket ettirmeye çalışıyor, kaydırmaya çalışıyor. Onu biliyoruz. Bu sigma yüzey sıkıştıran gerilmede. Tabii bu yüzeyi sıkıştırmayabilirdi de, yüzeyi çekebilirdi de. Bunu nasıl anlıyoruz? Nasıl bunu gösterdik? Onları da birazdan izah edeceğim size. Şimdi burada yüzeyi sıkıştırmaya çalışan bir normal gerilme var. Yani yüzeyde kalan bir gerilmedir. Bize yüzey içine kalan lif doğrultusunda olan bir de kayma gerilmemiz var. Bunları tek gerilme halindeki size burada verdiğimiz şu formüllere gerilmenin yönüne dikkat ederek, açının hangi açı olduğuna dikkat ederek, işaretine dikkat ederek bunu yerine yazacağız. Evet. Formülümüzü yazalım şimdi. Burada tabi yüzeyimiz AB yüzeyi. Dolayısıyla gerilme de sigma AB olsun. Mesela normal gerilme. Burada tabi hemen şunu da söyleyelim unutmadan. Buradaki bu normal gerilme yönü nasıl böyle gösteririz diyebilirsiniz. Yani yüzeyin dışına doğru da yönelmiş olabilirdi bu. Yüzeyi çeken bir gerilme de olabilirdi yani. Bu kayma gerilmesi niye böyle bu tarafa doğru? Niye böyle değil? Aşağı doğru diyebilirsiniz. Bunu şöyle pratik olarak hemen görsel olarak hemen bunu söyleyebiliriz. Mesela şu P kuvvetini, şu kesip attığımız, kopardığımız, hayal olarak kesip attığımız taraftaki P kuvvetini burada şöyle buraya bir kaydıralım, getirelim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım hayali olarak. P buraya gelsin. Şimdi P kuvvetini biz burada iki bileşene ayırabiliriz. Bir, bu yüzeye dik olan, AB yüzeye dik olan, lifin yüzeye dik olan bileşen normal kuvvet. Bir de yüzeye çakışık olan şu bileşeni ayırabiliriz. Yani siz başlangıçta hiç bilmeseydiniz tau'la sigma'nın yönünü, siz bu kuvvetlerin bileşenlerin yönünden anlayabilirdiniz bunun yönlerinin ne olacağını. Dolayısıyla buradaki biz şunu diyoruz. Diyoruz ki normal kuvvetin yönü böyleyse o zaman demek ki bununla aynı yönde tabii ki normal kuvvetse burada normal gerilme vardır. O zaman normal gerilme de bunun yönünde olmak zorundadır. Dolayısıyla bunu böyle gösterdik. Yani bu ters yönü gösteremeyiz. Bu böyleyken, yani normal gerilme böyleyken şöyle yapalım. Yani normal gerilme yönü böyleyken Normal kuvvetin yönü yani. Böyleyken normal gerilmeyi bir ters yönü gösteremezsiniz. Yani normal kuvvet sebep olmuştur zaten normal gerilmeye. Dolayısıyla gerilme de kuvvetin doğrultusundadır, yönündedir. Buradaki kayma gerilmesine bakarsak buradaki şu bizim kesme kuvvetimiz. V ile gösterelim onu. Şu ne gibi çıkmış? Evet. Bu kesme kuvveti V ile gösteririz. Şimdi bu kesme kuvvetinin yönünde tabii ki olacak bizim kayma gerilmemizde. Yani biz bunu başlangıçta bilmeseydik yani. Biz biliyoruz ki kesme kuvveti böyleyse kuvvetin bileşiminden öyle anlıyoruz. O zaman demek ki kayma gerilmesi böyle olmak zorundadır. Yani kesme kuvveti böyle, kayma gerilmesi böyle ters yönlü olmaz. Çünkü kesme kuvveti sebep olmuştur kayma gerilmesine. Dolayısıyla kesme kuvvetinin yönünde kayma gerilmesi olmak zorunda. Aynı yönde olmak zorunda. Evet. Açıya gelelim şimdi. Formda kullanacağımız açı. Şimdi hangi açı? Şimdi bu açıyı mı kullanacağız acaba? Veya bu açının artısını eksisini mi kullanacağız? Veya başka bir açı mı kullanacağız? Ona dikkat edelim. Şimdi teorideki açı neydi? Gerilmenin bulunduğu eksenden itibaren gerilme hesaplarını yapacağımız yüzey normale giderken taranan açı bizim kullanacağımız açıydı. Değil mi? Şimdi burada gerilme eksenimiz bu. Bu P'nin sebep olduğu gerilme sigma ekseni biliyorsunuz şu. Şimdi bu x ekseninden itibaren başlıyoruz harekete. Normal eksen burada. Buraya doğru hareket hangi yön? Saat ibnenin yönü. Dolayısıyla saat ibnenin yönü olduğu zaman bu negatif bir açı olmuş oluyor. Peki bu açı kaç derecedir? Şu açı. Burası 40 derece. Yani bu 40 ise bu da 40 derecedir. Burası dik olduğuna göre yüzey şu. O zaman 90 eksi 40, o zaman burası 50 derece. Ama işaret olarak eksi. Çünkü saat ile yönündeki bir açı. Teorideki açımız neydi? Pozitif olan açı. Gerilmenin bulunduğu eksen olan x ekseninden itibaren veya genel konuşalım gerilmenin bulunduğu eksenden itibaren yüzey normale giderken saat ibnenin ters yönündeki açı pozitif açıydı. Oysa burada gerilmenin bulunduğu x ekseninden itibaren normale giderken taradığımız açı saat ibre yönünde. Dolayısıyla bu negatif olacak demektir. Yani açımız eksi 50. Kısaca özet olarak. Burada da yazdık zaten. Gerilmemiz ama eksi. Çünkü olacak. Çünkü yüzeyi sıkıştıran bir kuvvet var. Dolayısıyla bu negatiftir. Sayısal olarak yerine yazarken yani kuvvet zaten böyle alan bize gerilmeyi verecek ama eksi. Şeklimize bakarsak hangi alan ama? Bizim alanımız bu. Kuvvet bu alanı etki ediyor. Dolayısıyla yüzeyi sıkıştırıyor. Dolayısıyla alanımız da BH boyutunda dikdörtgen bir enli kesit alanı tabii ki. Şimdi burada kuvvet tabii ki bir nokta gibi görünüyor ama tekil yük şekli gösterilmiş ama bu aslında yüzeye yayılı kuvvetlerdir. Biz kuvvetleri yani temsili olarak yani çok küçük yüzeye yayılı olan kuvvetleri böyle tekil yük olarak ve statik eşdeğerini kuvvetlerin yayılı yük de olsa küçük bir alanda da yayılsa kuvvetler, geniş bir alanda yayılı olsa statik eşdeğer olarak biz kuvveti böyle tekil yük olarak şeklin ağırlık merkezine, enli kesin ağırlık merkezine indirgeyip bu şekilde gösterebiliyoruz. Mukavemet açısından böyle nokta gibi bir kuvvet yoktur aslında. Böyle tekil kuvvet temsili bir gösterimdir. Mukavemet açısından çünkü bir nokta yükü olamaz çünkü. Nokta diye etkiden bir Bir noktaya etki eden bir kuvvet düşünün. Kuvvet bölü alan deseniz ne olur? Alan, noktanın alanı sıfırdır biliyorsunuz. Kuvvet bölü alan, yani bir sayının sıfırdan farklı bir sayının sıfıra bölümü sonsuzdur. Böyle bir şey olamaz. Bu temsili bir görseldir. Yani statik olarak eşdeğer bir görseldir. Onu da size söyleyelim. Evet. Şimdi o zaman açımız belli. Teta eksi 50. Sigma gerilmemizde x ekseni doğrusu olduğu için sigma x adı. Ama yüzeyi sıkıştırdığı için eksi olduğunu da biliyoruz. Kuvvetimiz P ama 30 kilonewton. Bunu Newton'a çeviririz. 30.000 Newton. Alanımızda milimetre cinsinden belirleyelim. BH boyutları. Newton milimetre kare gerilme olacak. O da megapascal'dır. Gerilmeleri megapascal olarak yazalım. Yani sonuçta. Onu demek istiyorum. Evet. Buna sigma AB eşittir sigma x çarpı kosinüs kare teta'ydı biliyorsunuz. Şu. Peki sigma x'imiz neydi? Sigma x eksi p bölü a. Şimdi p eksi biliyorsunuz kuvvet bası olduğu için eksi formülün başına geliyor şurada. Eksi p bölü a dedi. Kuvvet bası olduğu için. Burada kuvvetimiz 30 kilonewton ama 30.000 Newton'a çeviriyoruz. 30.000 Newton bölü boyutlar alan B çarpı H biliyorsunuz. B'miz 75 mm şekilden görmüştük onu. Yükseklikte 200 mm idi biliyorsunuz. Bunu hesaplarsak bu eksi 2 megapascal yapar. Evet, yani sigma S gerilmesi eksi 2 megapascal. Şimdi burada sigma A şu AB olacak. Sigma AB de yerine yazarsak mı? Sigma AB eşittir. Sigma X'in yerine eksi 2 yazacağız. Eksi 2 megapascal. Kosinüs kare, yani kosinüs eksi 50'nin karesi. Açımı çünkü eksi 50. Dolayısıyla bunun karesi. Biz bunu hesaplarsak bu da zaten ne çıkar? Size söyleyelim. Bu da eksi 826 çıkacak. Eksi 826 megapascal olarak karşımıza çıkacak. Evet. Sigma AB yani şu eksi 826 megapascal olarak karşımıza çıkacak. Buraya yazabiliriz. 0.826 megapascal. Eksi burada yazmıyorum. Çünkü eksi olduğu yüzey sıkıştığından belli zaten. Bir de eksi yazılmaz. Yani şekil üzerinde bir de eksi yazmak anlamsız olur. Biz gerilmenin yönünden anlıyoruz eksi olduğunu. Ama burada şurada yazarken tabii ki aşağıda mutlaka eksi olduğunu belirtmemiz lazım. Ya da sigma AB 0.826 megapascal ama parantez içerisinde bası da diyebilirsiniz. Evet. Tav AB'yi hesaplayalım.
Tav AB formül eksi sigma x çarpı sinüs teta kosinüs teta'ydı biliyorsunuz. Şu. Eksi şuradaki formülde var. Bir de bizim gerilmemiz eksi 2 megapascal sigma x biliyorsunuz. Yazdık. Şu çarpı sinüs eksi 50 derece çarpı kosinüs eksi 50 derece. Bunu da hesaplarsak tav AB buradan ya da şuraya yazalım ya da tav AB eşittir 0,984 çıkar bu da. Eksi 0,984 megapascal'a karşı geliyor. Evet. Life dik doğrultudaki normal gerilme 0,826 megapascal bası, lifin yüzeyine paralel olan kayma gerilmesi de o da 0,984 megapascal olarak karşımıza çıkıyor. O da şu. Evet. Burada yazabiliriz. Şurada 0.984 megapascal. Evet. Şimdi bir de Mohr Gerilme çemberinde bu gerilmeyi gösterelim. Tabii Mohr Gerilme çemberi nasıl çizilir? O derslerde hocalarım size bunu gösteriyor, anlatıyor ama ben yine tekrar burada size anlatayım isterseniz. Mohr Gerilme çemberimiz bu. Yani bir Mohr Gerilme çemberi nasıl çizilir? Onu bir yanda bir izah edeyim. Burada aşağıda da aslını gösterir size. Evet. Şimdi diyelim bizim bu sistemimize bir bakalım. Tek eksen gerilme halini şunu tekrar bir çizeyim isterseniz. Bu bizim gerilme elemanımız. Bu bizim x eksenimiz. X ekseni üzerindeki bizim normal gerilmemiz şu sigma x, onu biliyoruz. Çeki olarak gösterilmiş. Evet. Şimdi biz bu dış gerilmelere bakarak, yani kesiteki gerilmeleri değil bunlar. Şuradaki yüzeyindeki gerilmeleri değil. Dış normalde yer alan dış yüzeydeki gerilmelere bakarak biz Mohr Gerilme çemberi nasıl çizeriz? Bunu görelim. Şimdi şurası bizim C yüzeyimiz olsun. Şurası D yüzeyimiz olsun. Buna birbirine dik yüzeyler. Şimdi burada C yüzeyinin gerilme koordinatını yazmak istersek. Şimdi Mohr Gerilme çemberi çizmek için biz şöyle bir gerilme ekseni oluşturuyoruz. Tıpkı XY'ye benziyor bu. Yani normalde biz ne biliriz? Şu x eksenidir. Bu mesela y eksenidir. Ama biz buraya x'e yazmıyoruz da ne diyoruz? Buraya sigma diyoruz. Şu eksenin adına. Buraya da işte tau ekseni diyoruz. Tabii aşağıda ben pozitif olarak göstereceğim tau'u. Şurada. Bu y eksenini yerine tau ekseni geliyor. Yani gerilme cinsinden bir eksen takımı oluşturuyoruz. Bu Mohr Gerilme çemberi çizerken. Peki bir çemberi çizmek için bize ne lazım? Çemberin merkezi bir de yarıçapı lazım. Yani merkezin çapı veya çemberin çapının uç noktalarını biliyorsak biz yine bu çemberi çizebiliriz demektir. Çünkü bu çapın uç noktalarını, koordinatlarını biliyorsak bunları birleştirdiğimiz zaman bu yatay ekseni, sigma ekseni kestiği yer bize çemberin merkezini verecek. Dolayısıyla bu çemberi çizebiliriz demektir. Yani bize iki nokta lazım bu çemberi çizebilmek için.
Mesela çapın uç noktalarını biliyorsak çözebiliriz, çizebiliriz. Şimdi burada C noktasının gerilme koordinatını. Şimdi biz bir yüzeyde, bir düzlemde bir nokta koordinatını nasıl belirtiriz? X, Y olarak değil mi? Eğer x'in takımı x, y ise. Şimdi burada x yerine sigma gelecek. Y yerine tau gelecek. Bizim burada Mohr gerilme çemberi çizerken, bu düzlem üzerinde Mohr gerilme çemberi çizerken koordinatlar bu şekilde belirlenecek. Gerilme koordinatları. İlk önce yazacağımız normal gerilmedir. İkincisi kayma gerilmesidir. Tau yani. Şimdi buna göre C yüzeyinin gerilme koordinatına bakacağız. Şimdi C yüzeyinde ne var? Bu yüzeye dik olan şöyle C diye yazalım. Sigma x var ve çeki. Pozitif. Kayma gerilmesi var mı? Burada şurada kayma gerilmesi yok. Şöyle. Dolayısıyla bu sıfır diyeceğiz. Kayma gerilmesi yok. Şimdi D yüzeyine bir bakalım. D yüzeyi, şu D yüzeyi burası. D yüzeyinin gerilme koordinatı ne? Gerilme koordinatları ne? Koordinatı ne? Sigması yok. Tau da yok yani. Ne yüzeye dik böyle bir gerilme var? Sigma y gibi. Ne de bir böyle kayma gerilmesi var. Yok zaten. Dolayısıyla sıfır diyeceğiz. 0 0. Şimdi bunları bu Mohr gerilme çemberi çizeceğimiz düzleme, yani gerilme düzlemine bir aktaralım. Evet. Şimdi 0'a 0 şurası biliyorsunuz. Orijinin olduğu yer. 0'a 0. Bu bizim D noktamız oluyor. Sigma x'e 0 noktası C'nin koordinatı burası. Sigma x'e 0. Dolayısıyla artık bizim çemberimizin çapı belli. Şu bizim çemberimizin çapını gösteriyor. Şu. Çünkü birbirine dik yüzeyde yer alan bu gerilmeler burada çizeceğimiz Mohr gerilme çemberin çapının uç noktalarını bize gösteriyor. Dolayısıyla merkez belli demektir. Merkezde şurası. Artık bu çemberi çizebiliriz demektir. Dolayısıyla çemberimiz şöyle oluyor. Şu. Bu Mohr gerilme çemberi herhangi bir teta açısı altında yer alan düzlemdeki gerilmelerin geometrik yerini ifade ediyor. Çember diyoruz. Çemberin içi değil. Bakın çember diyoruz. Daire demiyoruz. Çember diyoruz. Daire deyince çemberin iç şurası daire olur o zaman daire dersek. Doğru bir tanım yapmamız gerekiyor. Biz buna Mohr gerilme çemberi diyoruz. Çünkü bizim herhangi bir teta açısı altındaki düzlemde yer alan bu sigma n, bu tau, bu sigma teta daha doğrusu tau teta bu çember üzerindeki noktalara denk gelir, karşı gelir. İçine düşmez yani, onu demek istiyorum. Onun için daire demiyoruz, Mohr gerilme çemberi diyoruz. Evet. Peki bu teta açısı altındaki düzlemdeki gerilmeleri biz nasıl gösteriyoruz? Onu da söyleyebiliriz. Şimdi biz dikkat ederseniz bu teta açısı neye göre tanımlanıyor? Bu gerilmenin bu ekseninden olduğu x ekseninden itibaren şu x ekseninden itibaren saat ibnenin tersi yönünde hareket ederek biz normal gerilme eksenine ulaşıyoruz ve buna göre tabii ki gerilmeleri tanımlıyoruz. Şimdi Mohr Gerilme çemberinde de sigma x'in gerilimi neredeyse sigma x gerilmesi o noktaya gidiyoruz. Mesela sigma x burada biliyorsunuz. Şurada. Dolayısıyla buradan itibaren dönerek burada nasıl saat birim tersine dönüyorsunuz teta açısı altında. Mohr Gerilme çemberinde de merkeze göre döndüğümüz için merkez açı çevre açısı iki katıdır. İki tetalık bir açıya dönüyoruz. Dolayısıyla sigma x neredeyse sigma x burası bizim burada. Nasıl burada sigma x'in bulduğu eksenden itibaren saat birim tersine dönerek biz normal eksene ulaşıyoruz. Şu gerilmelerin olduğu normal şu düzleme ulaşıyoruz. Normal eksenin olduğu şu düzleme ulaşıyoruz. Dolayısıyla burada da sigma x'in olduğu yerden itibaren aynı bunun gibi aynı yönde böyle saat birim ters yönde yalnız iki katı bir açıyla merkez açıyla dönerek bir noktaya geliyorsunuz. Mesela şuraya geliyorsunuz. Mesela şuraya geldiğimizde bu geldiğimiz yer işte bize sigma teta'yı tau teta'yı bize verecek şu koordinatlar. Şurası iki katı bir açı. Şurası iki teta bir açı. Çevre açısının iki katı. Yani düzlemdeki teta açısı iki katı bir açıyla aynı yönde dönüyorsunuz. Saat birim ters yönde dönüyorsunuz. Bu tau için bu yön pozitif olmak kaydıyla tabii bu böyle geçerli. Burada pozitif yönler. Bazıları yukarı doğru pozitif alıyor tau'ı. O zaman burada tam tersi dönmek zorunda kalıyorsunuz. Halbuki ben kafanız karışmamanız için bu tau'ın aşağı yönünü pozitif aldım. Dolayısıyla düzlemde nasıl böyle dönüyorsunuz saat birim ters yönde, Mohr Gerilme çemberinde aynı şekilde bunun aynı paralel bunun gibi saat birim ters yönde iki kat bir açıyla dönüyorsunuz merkez açıyla. Bu daha iyi oluyor. Kafa karışıklığını engellemiş oluyor. Çünkü düzlemde saat birim ters yönde dönüyorsunuz. Tau'u yukarıda alırsanız bir defa burada saat birim yönünde dönmek zorundasınız. Bu defa kafalar karışabiliyor. Dolayısıyla tau'ın eğer yönünü şurada eksen takımında aşağı doğru alırsak düzlemde hangi yönde dönüyorsak Mohr Gerilme çemberinde aynı yönde dönüyoruz. Evet. Şimdi bu yeni geldiğimiz noktanın koordinatları işte Mohr Gerilme çemberinde. Burası şöyle indirgediğiniz zaman burası sigma teta'yı bize veriyor. Şöyle yaptığınız zaman bu da tau teta'yı bize veriyor. Şimdi Mohr Gerilme bizim problemimiz için Mohr Gerilme çemberini çizelim o zaman. Şöyle. Şimdi bizim problemimizde tekrar şunu bir çizelim. Ne var? Sigma x'imiz vardı biliyorsunuz. Şu. Şu bizim sigma x'imiz. Ne demiştik? 2 megapascal bulmuştuk bunu, değil mi? Evet. Bu 2 megapascal. Sigma x eşittir 2 megapascal. Eksi yazmayayım çünkü eksi sıkıştırma şeklinden belli yani. Tekrar eksi yazılmaz burada. Şimdi buraya mesela C diyelim. Bu C üzerine gerilme koordinatı ne mesela? Yazalım hemen C'nin. İlk önce sigma'yı yazıyorduk. 2 değil mi? 2 ama eksi 2 yüzeyi sıkıştırdığı için eksi 2. Kayma gerilmesi var mı burada? Yani yüzeye böyle paralel böyle bir kayma gerilmesi yok. Böyle kayma gerilmeleri yok bizim problemimizde. Dolayısıyla bunlar 0. Şunları sileyim. Evet.
Eksi 2 megapascal. Ama kayma gerilmesi yok. Hemen sıfırı söyledik. Peki şu D yüzeyinin gerilme koordinatını yazalım. D. Burada da hiç ne kayma gerilmesi var ne normal gerilme var. İlk önce normal gerilme olsa da yazardık. Yok. Kayma gerilmesi yok. O da sıfır. Zaten bu yüzeyde kayma gerilmesi yoksa bu yüzeyde hiç kayma gerilmesi de otomatik olarak olmaz zaten. Evet. Dolayısıyla gerilme koordinatlarını belirledik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi eksi 2 0 neresi? Şurası. Ve eksi 2 0 burası. 0 0 şurası. C, burası D'nin olduğu yer. Burası 0'a 0 koordinatı. Burası sigma eksi 0'ın olduğu yer. Şu. Dolayısıyla çemberin çapı belli. Dolayısıyla pergeli şuraya koyarız. Çap belli olduğuna göre şu uçlar belli yani. Maviyle göstereyim çapın uç noktalarını. Bunlar bizim çemberimizin çapın uç noktaları. Dolayısıyla biz bu çemberi rahatlıkla çizebiliriz. Burası merkez. Dolayısıyla yarıçap, yani pergeli yarıçap kadar açarız. Bunu böyle çizeriz. Evet. Peki gerilmeleri nasıl gösteriyoruz? Tabii burada en sol taraf sigma x'e karşı geliyor. En sağ tarafta minimum gerilme, yani orijindeki gerilme sıfır olmuş oluyor. Normal gerilme olarak söylüyoruz tabii ki. Kayma gerilmesi olarak burası en alt nokta tau maksimum, maksimum kayma gerilmesi modeli. O da yarı çapa eşittir. Bu da eksi 1 ve de artı şurası eksi 1. Burası eksi 1. Minimum kayma gerilmesi burası. Tau min diyoruz buna. Bu eksi 1 megapascal bu. Burası da tau max. Bu da eksi 2 mega, artı 2 megapascal'a karşı geliyor. Onu görüyoruz. Evet. Şimdi herhangi bir teta açısı altındaki düzlemde bizim problemimizdeki teta açısı altındaki düzlemdeki gerilmeleri nasıl göstereceğiz? Buna gelelim. Şimdi biz ne demiştik? Şu şeklimize bir dönelim. Bir bakalım. Şimdi burada biz ne yaptık? Bu gerilmenin bulunduğu eksen itibaren saat ibi yönünde, normal eksen burada olduğu için yani bu yönde döndük. Ne kadar? 50 derece döndük. Ama saat ibi yönünde döndük 50 derece, değil mi? Mohr gerilme çemberi de aynı şekilde. Gerilmenin bulunduğu eksendeyken gerilmenin sigma x'i neredeyse bu gerilmenin olduğu eksende biliyorsunuz. Mohr gerilme çemberinde de gerilmenin olduğu noktaya gidiyorsunuz. Yani sigma x'in olduğu noktaya gidiyorsunuz. Sigma x'in bulunduğu noktadan itibaren saat ibi yönünde düzlemde teta ama çemberde merkez açı çevresi iki katı olduğu için iki kat bir açıyla, yani 100 derecelik bir açıyla dönüyorsun saat ibi yönünde. Nereye giriyorsan çemberinizde o nokta işte bize bu sigma AB ve tau AB'yi bize verecek. Dolayısıyla hemen çemberimize bir geri dönüş yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi sigma x'imiz burada görüyorsunuz. Burada bizim sigma x'imiz. Buradan itibaren saat ibi yönünde. Çünkü düzlemde de öyleydi, dönüyorduk biliyorsunuz. Ne kadar döneceğiz? Merkez açı olarak iki kat bir açı düzlemdeki açının. Yani 100 derece döneceğiz.
Yani şöyle, burası 90 derece, biraz daha döndük. İşte bu geldiğimiz nokta işte bizim AB düzlemindeki gerilmeyi bize veriyor. İşte bunu böyle gelirsek buraya da burada tav AB, çünkü burası kayma gerilmesi eksenidir. Burada düşeye gelirsek de burası da şurası noktada sigma ekseni kestiği yerde sigma AB'yi bize verecek. Bu şekilde sayısı olarak yazdığımız değerleri burada yeni yazıyoruz. Eğer biz bunu ölçekle çizseydik, yani bir gerilme ölçeği alsaydık, işte 1 santimetre işte atıyorum 100 megapascalı göstersin gibi bir ölçek alsaydık, hemen sayısal olarak, yani ölçekli bulduğumuz değerleri sayısal değerleri karşılaştırabilirdik. Çok az bir hatayla tabii çizerken mutlaka cetvelde bir hatalar olabiliyor. Ama hata yapmasaydık eğer, ölçekli bunu çizseydik aynı sayısal değerleri bulduğumuz değeri burada da bulacaktık. Gerilme ölçeğiyle çarpıp uzunlukları aynı değerleri bulabilecektik. Şurada kayma gerilmesi tau max'ı 1 olacak arkadaşlar. Şunu 2 diye yazmışız. Onu düzeltelim. Evet, şu 1 megapascal olacak. Çünkü bu çemberin yarıçapı zaten. Onu söyledik. Evet, şu 1 megapascal diye yazmışız. 2 megapascal yazmışız ama 1 megapascal olacak. Burada nasıl eksi 1 ise burada da artı 1 olacak tabii ki. Bu da çemberin yarıçapına eşit zaten. Maksimum kayma gerilmesi. Bunu da bu şekilde düzelttik.